Ben Magnetic Cars diye bir tane proje yaptım. Yani magnetik arabalar. Bunların amacı günümüzde bir sürü trafik kazaları gerçekleşmekte. Ve ben de bunlara bir engel olmak istiyorum. Ondan dolayı bir tane Magnetic Cars diye bir tane proje yaptım. Çalışma şeklini göstermek istiyorum. Aynı kutuplu mıknatıslar birbirlerini iterek kazayı engelliyorlar. Mesela çok hızlı bir araba arkasında yavaş giden bir arabaya çarptığı an büyük bir kaza oluşabilir. Ondan dolayı araba buna geldiğinde bu arabayı ittiriyor ve bu araba da kurtulmuş oluyor.
Benim projem ayarlanabilir tahterevalli. Bunu yapmada amacım parkta iki insanın veya farklı iki ağırlıkta arkadaşın veya anne ve çocuğun birlikte tam olarak oynayamadığını gördüm. Ve ayarlanabilir tahterevalli diye bir proje yaptım. Bunda kullandığımız malzemeler bu boruları V şeklinde, iki tane aynı boruyu V şeklinde büküp ters çevirip ayakları yaptık. Ondan sonra şu ortadaki ayarlama yerini yine demirden yaptık. Ve çoğu tahterevalide olduğu gibi gövdeyi demir borudan yaptık. Buraya da iki tane farklı ağırlık koyduk örnek olabilmesi için. Şu şekilde. Bunlar şu şekilde açılıp hareket ettirilip denge sağlanabilir.
Öncelikle ben böyle bir imkan sağladığı için Kızılçullu Bilim ve Sanat Merkezi'ne öncelikle teşekkür ediyorum. Aynı şekilde yine Buca Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Çocuklarımızın bu teknoloji çağında bir geleceğe umutla bakabilmeleri, diğer Avrupa ülkelerine kıyasla ben çok daha başarı yakalayabileceklerini düşünüyorum. İçlerindeki potansiyelleri ortaya çıkarmaları için bir zemin sağladılar. Gerçekten çok mutluyuz bunun için. Atilla küçük yaşlarından beridir bilim teknolojiye çok meraklı bir çocuktu. Biz de sürekli arıyorduk işte bunu nasıl daha hani yol gösterebiliriz. Okullarda çünkü biliyorsunuz kısıtlı. Gerek laboratuvar imkanları olsun, gerek bilim teknoloji aletleri olsun kısıtlı maalesef. Bu yönde kendini ifade edebilmek adına onu da cesaretlendirdi diyeyim. Katıldığı yarışmalar olsun, özgüven kazanması olsun. Bu anlamda çok bize fayda sağladı.
Buca Kızılçullu Bilim Sanat Merkezi'ne kayıt oldu geçen yıl.
Vaktini çok iyi değerlendirmiş oldu. Hem piyano öğrencisi hem proje öğrencisi Refik Kürşat. Boşa kalan zamanlar, derslerinden kalan zamanlarda buraya gelerek, buradan eğitimlerini alarak bir kere vaktini çok iyi değerlendirmiş oldu. Ayrıca çocukları günümüzde dünya standartlarına getirmemiz gerekiyor bizim. Ben de bir öğretmen <laughs> babayım aynı zamanda. Bunları bu şekilde kanalize edecek yer bulmakta çok zorlanıyoruz. Türkiye'de maalesef okul dışında ya da bunların ücretleri çok yüksek. Bunları velilerin ulaşması çok zor oluyor. Buca Belediyesi'nin bize bu imkanı sağladığından dolayı çok memnunuz tabii ki. Çocuklarımız da gayret ettiler. Böyle bir başarı elde ettiler. Onları da kutluyoruz. Buca Belediyesi'nin bu eğitimlere devam etmesini canı gönülden istiyoruz. Belediyemizi de kutluyoruz ayrıca.